Doktorun karşısına oturdular. Sonuçları sabırsızlıkla bekliyorlardı. Son bir buçuk yıldır çaresiz bir şekilde çocuk sahibi olmaya çalışıyorlardı. Doktor yüzünde ciddi bir ifadeyle içeriye girdi. Gözlerine bakamıyordu. Çünkü birazdan genç çifte açıklayacağı şeyin dünyalarını paramparça edeceğini biliyordu. Max Patterson, yirmi yedi yaşında güzel sanatlardan yeni mezun tipik bir New Yorkluydu. Max çağdaş bir sanatçı olmak istiyordu ve yaşına göre birçok şeyi başarmıştı. Ama yine de yeterli olmadığını hissediyordu. Max geçimini sağlamak için bir yandan otelde çalışıyordu. Bir gün otelde oda kiralayan Casey ile tanıştı. Casey, Max'ten iki yaş büyük olmasına rağmen aralarında açıklayamayacakları bir elektrik oluştu. İki yıl sonra basit bir merhabayla başlayan birliktelikleri evliliğe dönüştü. Bu birlikteliğin getirdiği mutluluk Max'in daha önce yaşadığı hiçbir şeye benzemiyordu. Ama yine de kendini boşlukta hissediyordu. Max her şeye sahip olmasına rağmen neden hala içinde bir boşluk hissettiğini merak ediyordu. Casey'yi ve birlikte yaşadıkları hayatı çok seviyordu. Ayrıca hayatının her yönüyle mükemmel olduğunu biliyordu. Peki ona huzursuz hissettiren şey neydi? Casey ise Max'teki değişimi ve huzursuzluğu çoktan fark etmişti. Aslında o da benzer şeyler hissediyordu ve birbirleriyle bu konuyu konuştuklarında bir nebze olsun rahatladılar. O geceyi çocuk sahibi olmanın kalplerindeki boşluğu dolduracağı konusunda anlaşarak geçirdiler. Ama asıl belanın buradan filizleneceğinden tamamen habersizlerdi. Max ve Casey sonraki yılı hamile kalmaya çalışarak geçirdiler. İlk başta umutluydular. Her yeni evli gibi sonsuz umut ve beklentiyle doluydular. Her ay hamilelik testi yaptılar ama sonuç her zaman negatifti. Umutları her testte azalmaya başladı. Çok geçmedense bir şeyin onları hedeflerinden alıkoyduğu ortaya çıktı. Max ve Casey evlat edinildikleri için kendi ailelerini kurmayı her şeyden çok istiyorlardı. Kendi kuracakları büyük bir aile ilişkilerinde ihtiyaç duydukları her şeyi onlara verecekti. Max aklındaki sorunun evliliklerini mahvetmesine izin vermek istemiyordu. Bu yüzden bir doktordan yardım almaya karar verdi. Casey de bir doktora gitmeyi kabul etti ve sorunun Max değil de kendisi olabileceğini eşine söyledi. Eğer aralarında anatomik bir sorun varsa Casey'e göre bu sorun kesinlikle kendisinden kaynaklanıyordu.
Hastaneye geldiklerinde Max, Casey'nin ellerini sıkı sıkı tutuyordu. İkisinin de kalbi ağızlarında atıyordu ve avuçları terliyordu. Casey en sonunda Max'e her şeyin yolunda gideceğine dair güvence verdi. Max ise en iyisini umarak başını salladı. Doktorun karşısına oturduklarında doktor onlara kibarca endişelenmemeleri gerektiğini söyledi. Eğer doğru tedavi uygulanırsa çocuk sahibi olabilirlerdi. Daha sonra doktor onları testleri için ayrı odalara yönlendirdi. Daha sonra onlarla tekrar oturdu ve çocuk sahibi olmanın farklı yollarını onlara anlattı. Doktorla konuşmalarının ardından eve dönen genç çift uzun süredir olmadıkları kadar çok umutlulardı. Bir hafta içinde sonuçları çıkacaktı. Beklenen gün gelip çattığında genç çift heyecanlı bir şekilde doktorun karşısında oturuyorlardı. Doktor oldukça tedirgin görünüyordu ve sorun ikinizde de değil dedi. Ama ikinizin D N A'sı neredeyse aynı. Bu sizin yakın akraba olduğunuz anlamına gelir. Bu yüzden hamile kalmakta zorlanıyorsunuz diye ekledi. O an ikisi de şoka girmiş gibi görünüyorlardı. İkisinin de aklından kuzen oldukları geçiyordu ama doktor başını salladı. Ardından doktor derin bir nefes aldı ve çifte dosyalarını verdi. Siz ikizsiniz dedi. İkisi bu sefer ne diyeceklerini gerçekten bilmiyorlardı. Casey öksürmeye başladı. Max, bu imkansız, Casey benden iki yaş büyük dedi. Her şeye rağmen Max soğukkanlılığını korumaya çalışıyordu. Doktor çifte ikiniz de evlat edinildiniz değil mi diye sordu. Casey doğru dedi. Max ise başını salladı. Doktor, ikiniz de aynı tüp bebek tedavisiyle dünyaya gelmişsiniz. Dosyalarınızda her şeyi detaylandıran bir sayfayı işaret ederek şunları söyledi. Olan şu ki anneniz ikizler yerine Casey'yi doğurmaya karar vermiş. Max iki yıl boyunca embriyo olarak dondurulmuş. Biyolojik anne babanız bir trafik kazasında hayatını kaybetmiş. Akrabalarınız da sizi istemeyince devlet sizi başka bir aileye vermiş. Evlatlık belgelerinizde ise kardeş olduğunuz belirtilmemiş. Max ve Casey o gün eve gözyaşları içinde gittiler. Evliliklerinin sonuna geldiklerini biliyorlardı. Bir ay sonra çok üzülseler de evliliklerini bitirdiler. Ama hala bir erkek ve kız kardeş olarak ilişkiyi devam ettireceklerini biliyorlardı.